Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Galerici Gökay. Beyler arabaları sattık bitirdik çok şükür. Dersem inanmayın, bayağı bir satışımız oldu ama yerine yenilerine doldurduk. Taunus'umuz var burada. Dışarıya yağmurdan dolayı araba koymuyoruz. Ama içerisi de kalabalık olduğu için, biraz da ses yankı yaptığı için balkonda başlatalım abi videomuzu. Ne demek istediğimizi anlatalım. Bu hafta Instagram'da yayınladık gerçi ama geçen cuma, bu, bu videoyu da cuma günü çekiyoruz. Hafta sonu izlersiniz muhtemelen. Geçen hafta cuma günü e, Era'mızı verdik arkadaşlar. En büyük o Era bizi bekletmişti, sıkıntıya sokmuştu, kaza maza yapmıştık arabayla. O araba bir, bir güzel bir rakam gördü. Dedik al hayrını gör. Bize hayır göstermedi araba. Ee, mavi albümümüz vardı, taksi çıkması onu verdik. Palyo vardı, bir palyo sattık abi. Palyoyu bütün Türkiye aradı. Satıldığına o kadar kişi üzüldü ki alanda esnaf arkadaş. Adam dedi ki abi dedi bu arabayı sen o kadar kötülediğin kadar değil. Ben arayana diyorum ki bak arabanın eksiği şu bu şu bu, herkese söylüyorum. Arabayı altıncı kaporaya aldık. altıncı kaporayı aldığımız arkadaş aldı arabayı. Hani gelenler de diyemiyor ki sen şunu söylemedin. İçimize sinmedi abi diyor, gidiyor. Ben söyledim. Kaporasını da verdik birçok kişinin. Bir iki kişinin vermedik ama. Neden? Onlar şeye vurdu kendini böyle akıllı. Ya abi diyor sen bunu söylemedin. Neyi söyledim? Jant kapağı eksik abi. Lan oğlum öyle bir muhabbet var mı? Ha bir tanesi şey dedi. Kapı dedi dışarıdan açılmıyor dedi. Onu söylemedin dedi. Yaptırayım kardeş, kapı alayım sana komple. Yok falan filan. Bu Taunus'ta baba muayene yapacağız. Şu çerez bizi çok yordu şu muayeneden. Onu da içeri geçmeden önce söyleyeyim. Çerezle baba kapora almıştık. Muayeneye sokmuştuk. Muayeneden geçmedi. Harcı yandı. Falan oldu filan oldu. Dedim kardeşim bu işi uzayacak, al kaporanı başka araba bak kendine. Araba zaten değerlendi bizim anlaştığımız rakamdan. Bir aydır muayene sürecinde. Çok şükür geçti. Ama şu an burada değil, sanayide bir ufak kıvılcımlanma, bir alev alma yine yaşadık. Öyle arada böyle canı sıkılınca ateş kırmızısı ya araba birden alev alabiliyor ister, ister istemez. Bu da inşallah öyle bir şey yapmaz. Benzini bunu söndüremeyiz de. Falan filan. Gözlükleri de çıkaralım. İçeride niye gözlük takıyorsun demesinler. Şimdi baba bu Vectra'larımız var. Şu Vectra'ya birkaç tane bu hafta ciddi müşteri oldu. Ama yani çok ciddiyetlerini sürdüremediler. Arabayı beğendiler. Arabaya söylenecek hiçbir şey yok. Gösterdiler, kem ettiler, küm ettiler. Ee, bilmiyorum, belki pazartesi bir tanesi gelir veririz. Bu arabayı kaç liraya konuşmuştuk? İşte iki yüz otuza ilanda, iki yüz yirmi beşe birisine verdik. Abi dedi iki yüz yirmiye alayım falan filan. Sen dedim bir gel konuşalım falan filan, öyle gelirimle kaldı. Bu arabaya yüz otuz kaç para yazmış? yüz otuz yedi mi ne yazdık? Öyle bir şeye vereceğiz. yüz otuz beş lira falan filan. Bunun sorununu çözemedik. Kafadan gidiyor. Şehir dışında mesela bir tane şey yazmış mesajda. Ben geri vitessiz kullanırım arabayı. Samsun'da yaşıyorum. Öyle bir muhabbet olabilir de yani çözülür de usta yok baba. Elektronikçi bir adama gösterebilsek herkese göre bir ben bakmam araba çok yoğunuz. Adam korna bağlıyor. Ben de o iş uzun diyor senin işin. Biliyorum ama bırakacağım araba sonra bırak diyor. Yani almamak için. Dacia'mız, emeklerimiz bu da eli kulağındadır, veririz inşallah bu hafta bunu. Şunu verek ya birine. Şuradan isteyen mi ciddi müşteri? Bir dünya değer buldu. yüz elliye vereceğiz abi bu arabayı. Dizel, manuel, taksi çıkması ama motor yürüyen çiçek. Logan. bir beş Logan. Bir tane Peugeot üç yüz altımız geldi. Bu arabayı seversiniz beyler siz. Şimdi Tesco Mesco var.
Bagaj, kapılar açık mıydı bunun? Evet açık. Bak abi. Araba orijinal bir araba, tüpü yeni. Şurada bir dönerli pandizot var. Bu arabanın kilometresine inanamazsınız. Tavanında boya yok. Bak kapıların çıtırtısını duyuyor musun? Çıt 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 çıt. Yani çok tercih etmediğim bir araba. Bu da konsinye bir araba. Müşterimizin bir arabası iç. Şu kondisyonu göstersene. Tabii gözükmüyordur karanlıktan da. Orada karanlığı çekiyorsun. Bari kapıyı göster. Kapı gözükür ya. Kapı döşemeleri falan güzel. Motor yürüyen jilet gibi. Ama araba dört yüz kaç binde? dört yüz seksen binde. Ama çiçek. Böyle e, yani örnek veriyorum iki yüz binde bir alır, araba alırsın. Çürük olur. Şimdi bu araba bir altı bu araba bu arada. Yani zamanın güzel bir arabasıymış. Scirocco'nun da bir arabaymış. Falan filan. Şu arabanın bir tane fotoğrafı vardı. Instagram'da takip etmeyen arkadaşlar Instagram'a girsin görsün. Before after yaptık bu araba. İlk aldığımız halde tamponu siyahtı. İşte böyle uzaktan çektik. Arabaya oturmuş, üzerine bir kir vardı acayip bir şekilde. Bu şeyde çektik. Yine e, bu videoları çekerken tabii aklımıza gelmiyor. İş, sürekli işimizi yapalım, koşturalım. Bir tane L üç yüzde yine yapacağız onu da. Mesela bundan önce bir tane S kasa vardı. Şu an satışta. E, notere gitti arkadaşlar. Bir gün durdu araba. İlk gelen gördü, aldı. Uygun yazdık arabayı da. doksan model L üç yüzümüz vardı. Onu da çekmeyi isterdim. Araba orijinal bir arabaydı. üç yüz kırk bindeydi. Hiç kazası da yoktu arabanın. Motoru yürüyen ok gibiydi. Direksiyondan vitesliydi araba. Şimdi diyecek direksiyondan vites nasıl oluyor? Direksiyonun yanından çıkan L üç yüzlerim vardır. Bilenler bilir. doksan altıya kadar olan kısım. seksen sekizde L üç yüz başlıyor. seksen sekiz doksan altı arası Japon üretimler böyle direksiyondan vites. Sonra yerden vitese geçiyor doksan yediler. Bu iki bin bir. Bunun dediğim gibi before after fotoğrafına bir bakın abi. Bu şeyde kendimiz boyadık. Şimdi abi onları anlatana kadar çeksene diyeceksiniz. Haklısınız valla. Şu kafa kamerası bir tane alamadık. Kafa kameramız olsaydı şunu boyadığımız şekli çekerdik. Araba dönüşüm yaşadı yani. Muayenesini de yeni yaptık. Buna ne yazıyor? yüz altmış yedi mi yazıyor? yüz altmış sekiz mi yazıyor? yüz altmış beş, yüz altmış üç, yüz altmış dört ne görse verir. Orijinal iki yüz on iki binde araba. Motorda jilet. Şu Linea'mızı söylemiştik. Çok talep olmuştu. iki yüz altmış binde. Ee, kaputunda lokal var. Bir tane sağ ön çamurluk değişen. Tavan bagaj hariçte boya var sağ yan sol yan. iki bin on dört iki yüz altmış binde buna üç yüz yirmi sekiz yazmışız. üç yüz yirmiye falan veririz bu arabayı Linea. Düşünen arkadaşlar bu arabaya bu arada iki yüz yirmi lira mı kredi çıkıyordu? iki yüz yirmi lira falan da kredi çıkıyor arkadaşlar, taşıt kredisi. Düşünen kredili arkadaşlar için. Şu lacivert alve edeceksiniz abi, geçen vardı bu araba taksi çıkması. Bu taksi çıkması değil. Bu yeni geldi, ilan yapmadık. İlansız bir arkadaş istiyor. Pazartesiye kadar ilanını yapmayacağız. Kapora aldık buna pazartesiye kadar. Şimdi şu Siena'yı biliyorsunuz zaten. Şunu şöyle tarif edeyim. Ee, arkadaşlar şimdi hani Araba satılınca neden ilandan kaldırmıyorsun? Abi araba satıldı diyorsun, durum paylaşıyorsun, araba ilanında duruyor abi. Kaldırmamamın sebebi, örnek veriyorum. Bu arabanın aynısı vardı ilanda. Adam aradı dedi böyle böyle, abi dedim bu araba satıldı. Bir tane taksi çıkması olmayan bir Albea'mız var. Aynı renk. Düşünür müsün? Düşünürüm kardeşim, fotoğraflarını at, attık fotoğrafları. Dedim ben motor yürüyene kefilim. Araba orijinal üç yüz üç bin kilometrede. Tamam dedi. Ben dedi bir lira kapora atıyorum sana. Dedi yürüyenini göstereceğim, alacağım. Boyası silahı çok umurumda değil. Sen dedi sözüne güveniyorum. O arabaya kapora aldık. Bak ilan yapmadık arabaya. Neden anladınız mı hani demek istediğimi? İlan neden kaldırmıyoruz sattığımız arabaları? Ya şimdi abi öyle diyorsun falan filan. Piyasayı yükselt. Piyasayı yükseltmek değil. Ben aksine rakamı düşürüyorum. Adam bana diyor ki abi böyle bir araba var uygun diye aradım. Doğru diyorum kardeşim. O araba satıldı çok uygun olduğu için geç kaldın. Başka bir araba var elimde, onu düşünür müsün? Falan filan. Bunlar satış taktikleri. Binici arkadaşlar için de satış taktikleri vereyim. Kirli bir arabayı satamazsın abi. Alan yıkatsın. Veya arabanın masrafı var, alan yaptırsın. Bunlar mide bulandıran şeyler. Herkes masrafsız arabaya binmek ister. Herkes sorunsuz arabaya binmek ister. Herkes alabileceği en uygun arabayı almak ister. Kimse kazıklanmak istemez. Bu yüzden insanlar galeriden alalım kafamız rahat olsun düşüncesinde. Şimdi L üç yüz abi çalıştığı sırada leş gibi araba. Arabayı şey yapmazsın. Mesela doksan model L üç yüz adam ilana koymuş, satamamış. Neden satamamış? Arabanın üstünden pas akmış, kir oturmuş, o olmuş, bu olmuş, kenarından bir şey çıkmış. Biz aldık kenarına vidaladık arabayı aspirinle, arabayı on tane jeton attım da yıkadım yani arabayı totalde. Perişan oldu araba. Gel gel abi, sıkıntı yok. Hafta sonu YouTube'da izlersin abi kendini. <laughs> Ee, şimdi arabayı çalışır halde o dediğim gibi kimse almaz. Biz aldık tamponların siyah kısımlarını siyah boyadık spreyle. Ondan sonra dediğim gibi aspirinle yıkadık, on tane jeton gitti. Arabaya yirmi senedir su sabun görmemiş araba. Ona da before after yapacaktık. After'ı satıldı. Arabayı dün akşam ee, kaç saat sekizde falan ilanı attım tam çıkmadan önce. Gece arayan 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 sabah sekizde arıyor arıyor arıyor. Bir baktım dükkana geldim, dükkanın önünde bekliyor araba için, L üç yüz için. Geldi ustaya gösterelim abi. Tabii ki normalde kimse mesela arabasını göndermek istemez dışarıya. Neden? Kaza var, bela var. Gelir birisi vurur, birisine vurur. Usta arabayı kötüler, sanayide arabanın başına bir şey mi gelir falan filan. Ustanı al gel der herkes. Ben malıma güvendiğim için dedim ki abi istediğin yere göster. Gel balkonda bitirelim yine ya. Falan filan, Inter Milan. Satışlar yerinde, keyfimiz yerinde. Ama yorgunluk var mı? Var. Hakikaten şöyle bu hafta üzerinden tır geçmiş gibi. Geçen cuma arabaları sattım arkadaşlar. Şimdi dört tane araba verdik. Palio, Era, Albea, bir araba daha vardı, o neydi? Bir tane daha vermiştik ya. Paylaşmıştık durumda da neyse. Şimdi arabaları geçen hafta sattık. Keyfimiz yerinde. Akşam, cuma akşamı on birde oturuyorum evde. Arabalara bakıyorum. Birkaç tane arabaya mesaj attım. Birkaç tanesi dönüş yaptı. Gece on bir buçukta çıktım. Bu iki bin bir L üç yüze kapora verdik. Gece on ikide. birde de iki, bir tane iki bin model aldık ama mercek var araba. O arabanın satışında biraz problemler var. Hacizin kalkmasını bekliyoruz. Bu hafta inşallah bir tane daha L üç yüzümüz gelecek. Ve arabayı daha önce video çekmiştik. Daha önce bizim sattığımız araba çıktı tesadüfen. O araba da geldiğinde videoda yenileriz. Şimdi biraz enerjisiz video oldu ama arkadaşlar enerjimizi hep ticarete harcadık yani.
Böyle tık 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 burada veriyoruz satışı, böyle insanlar bakıyor Gökay ne yapıyor lan? Gökay halbuki öncesinde günde on tane on beş tane satış veriyordu. Siz şimdi görüyorsunuz üç tane dört tane satış verdi. Wow diyor herkes ama öyle değil. Şimdi ben satıyorum, ucuz satıyorum, dönsün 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 dönsün. Şimdi bir arabanın tepesine otuz lira yazsak bekler. Biz yirmi dokuz lira yazıyoruz, hızlı <laughs> satıyoruz. Şaka bir yana millete böyle diyorum. Herkes diyor ben de galerici olacağım, ben de galerici olacağım. Şimdi herkes e, galerici olmak istiyor. Örnek veriyorum şimdi çok ağır bir gelmesine yani herkes benim yerimde olmak istiyor ama sadece istiyor yani. Şimdi ben neler yaşadım. Burada anlattığım kadarını biliyorsunuz. Ben neler yaşadım anlatamadım, ne sıkıntılar gördüm. Herkes görmüştür illa ama herkes cesareti kadar renk katar hayatına. Şimdi ben bir şeylere cesaret ettim. Lan tek başına dükkan açıyorsun. Yok abi işte yirmi beş yaşında çocuksun, ne bok yiyeceksin? Olur mu öyle şeyler falan filan. Hep derler yani, birileri olumsuz bir şeyler derler. Çok takmamak lazım. Herkes kalbinin ekmeğini yer diyoruz. İlanlarıma bakmak için Gökay Auto Otopya olarak bakabilirsiniz sahibinden nokta com'dan. Oradaki ilandan, ilandaki numaradan ulaşabilirsiniz. Direkt olarak bana Instagram'dan yazabilirsiniz sormak istedikleriniz için. Görüşmek üzere, Allah'a emanetsiniz.